Herkese selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bir Ranked Lobby videosuyla daha karşınızdayım. Geçen Ranked'da Silver'a yükselmiştik. Safety ratingimiz de B olmuştu. Onu bu yarışta inşallah A'ya çıkaracağız. Bakalım Silver'dan da biraz biraz kademe kademe yükselmeye çalışacağız. Ee, İtalya seçildi o dört seçenek arasında. Ben de İtalya'yı seçmiştim. Aslında Hollanda'yı seçecektim. Sonra baktım Spa falan var. Spa'yı çok yaptık çünkü. İtalya'yı seçtim. İtalya'dayız. Yine tek turluk bir sıralama turu, ardından beş turluk bir Ranked Lobby'deyiz. Hepsi B safety ratingler. Tabii A olan bir kişi var. Bronz çoğu ama tabii yine silver da var. O yüzden dikkatli olmam lazım. O zaman ready verelim ve yarışa geçelim. Bu arada videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman yarış başlıyor. Ranked Lobby'deyiz. İtalya Monza'dayız. Hız Tapınağı'ndayız. Aracımız bu şekilde. Bu arada Ranked Lobby'lerde e, takım araçlarını kullanamıyorsunuz. Kendi araçlarınızı kullanıyorsunuz. Bu şekilde tasarladım ama tasarımı daha ileride değiştirebilirim. Tavsiyeleriniz varsa da önerileri açayım her zaman. Kırmızı ışıklar yanıyor. Ve İtalya Monza'da yarış başlıyor. Arkadan hafif kayma yaşadım. Yerimi koruyamadım maalesef pole pozisyonluğunu. Oo! Yan tarafa fazla açıldım galiba. O yüzden yerimi koruyamadım. Bir kişiyi daha geçtik. Bakalım buradan ne kadar ve nasıl bir şekilde yükselebileceğiz. Öndekilerden bayağı hızlıyım. Yükselirim diye düşünüyorum ama tabii birinci olmak zor buradan.
All right, not the start we were looking for, but it's not over yet. Stay focused.
Kanadım kırılmadı diye gördüm. Yanlış görmediysem. Evet, kanatta bir kırıklık yok. Kırık çıkık yok. Devam ediyoruz. Şu an on üçüncüyüz. Bayağı gerilere düştük. Pole pozisyondaydık halbuki. Evet, sol tarafından Mercedes pilotunu hızlıca geçiyoruz. Öndekiler de dışarı taştılar. Ama bu bu virajda, bu ikili virajda, ilk virajda daha doğrusu atak yapmak gerçekten zor. O yüzden burada atak yapmayı seçmeyeceğim. Öndekiler bir sıkıntı yaşayabilir zaten. Duramadım, duramadım.
Right, you've been pushing your luck on track limits too much, and we've been given a three-second penalty.
Gerçekten duramadım ve beş saniye ceza aldık.
I'm afraid you've been given a time penalty for that last incident, mate.
Maalesef safety ratingimiz de düşecek. Çok geç fren yaptım. Keşke orada o şekilde yapmasaydım. Ama problem değil.
Oo. Şu an altıncılığa kadar yükseldik.
Green flag.
Hatta bu virajda bir kişiyi daha geçiyoruz ve beşinciyiz. Evet, şu an beş saniye cezamız var ama arkadakilerle beş saniyenin üstüne çıkarım diye düşünüyorum. Önemli olan öndekileri yakalamak ama beş saniye ceza ile en fazla beşinci oluruz herhalde ama bastırmaya devam. Beni üzen sadece safety ratingimin düşecek olması, yani muhtemelen düşecektir. Ben bu yarışta A'ya çıkarım diye düşünüyordum ama olmayacak galiba, olsun. Yarıştan size, yarıştan sonra size onları da göstereceğim. Bundan sonra bir yarış daha var bu arada. Bir yere ayrılmayın lütfen.
Okay, D R S is now available.
Evet, D R S açıldı. Bakalım öndekilere yetişebiliyor muyuz? üç yüz kırkları görüyoruz burada. bir nokta dokuz saniye var öndekiyle aramda. Onun öndekinin iki nokta iki saniye var ve iki saniyede cezası var. Bu benim için bir avantaj olabilir. Ve spin atan bir pilot var ve dördüncülüğe yükseliyoruz. Güzel haber. İyi tırmandık o spinden sonra. Keşke spin atan önümdeki pilot olsaydı. Arkadakinin zaten cezası vardı. Ama problem değil. Bastırmaya devam ediyoruz. Oradaki burada da açıyorum. bir nokta bir saniye fark var aramda artık. Bir sonraki D R S düzlüğünde bir saniyenin altına indirip arka kanadı açmak istiyorum açıkçası. Evet, şu an bir saniyenin altında fark. D R S de alacağız burada. Arka kanadı açtık. Arka kanat da güzel gözüküyor bu arada. Ama burada atak yapmamam lazım benim. Az önceki hataya düşmeyeyim diye bayağı erken fren yaptım. Farkı açtırmayıp bir sonraki D R S'te geçebilirim. Hatta burada bile bayağı yetişiyorum.
Okay, clear.
Sağ taraftan geçiyorum. Ve güzel bir geçiş oldu. Şimdi farkı açmam lazım beş saniye kadar. Son bir buçuk tur. Biraz zor olacak ama deneyeceğiz. D R S aralığından kopmadı bu arada arkadaki pilot. En azından dördüncü olmayı başaracağım gibi duruyor.
Bu arada mor sektör attık. İkinci sektörümüz mor geldi. En hızlı turda gelebilir. En hızlı turda almak isterim açıkçası. Evet, yüzde on bir kaldı ve en hızlı turu aldık. bir yirmi iki iki yüz doksan bir ile en hızlı turu aldık ve şu an üçüncüyüz.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Ama üçüncülüğü koruyamayacağız galiba. Bir saniye üstüne çıktı. Tekrar indi fark. Arkadaki Alf'in pilotu galiba. Alf'in pilotuna karşı en öndekinde üç saniye cezası var ama ona yetişmem bayağı zor. bir nokta ikiye kadar çıktı. Hadi şu beş saniye yakalayayım artık. Son turdayız bu arada. Hata yapmadan zor. Arkadakinin hata yapması lazım. Nikola bin altı yüz on beş yarışçı kalmış. Ama bu arkadaki pilotlardan muhtemelen en sona düşüp oradan tekrardan üçüncülüğe çıkmak da güzel bir başarıdır diye düşünüyorum. bir nokta iki saniyeye kadar çıkarmıştı arkadaki farkı ama o şekilde kaldı. Bu arada onun arkasındakinin altı saniye cezası var. Bu benim için güzel haber. Ama onun arkasındaki de önemli aslında. Dördüncü kalabilmek için. Evet, start finish düzlüğüne geldik. Bakalım dördüncü kalabilecek miyiz? Arkadaki geçecek bizi. Onun arkasındaki de geçti. Maalesef beşinci olabildik. Olsun, beşincilik de güzel. Aynen, bir an altıncı oldum sandım. Beşincilik de güzeldir. Orada ilk virajda spin atmasaydı muhtemelen lider götüreceğim, götüreceğim bir yarışı. Orada harcadık. Ama problem değil. Bakalım safety ratingimiz ve o gümüş seviyesi ne kadar yükseldi onu görelim. Hadi bakalım. Evet, rankımız aynı kaldı. Dediğim gibi safety ratingimiz yüzde yetmiş dokuza kadar düştü maalesef. Orada bayağı ceza aldığımız için. Burada bayağı da bir şeyler kazanmışız galiba. O zaman diğer yarışa geçiyoruz. Bu arada en hızlı tur bizde bir yirmi iki iki yüz doksan bir ile en hızlı turun sahibiyiz. Bu lobide muhtemelen en hızlı bendim. Zaten pole pozisyonda almıştım. Ama yapacak bir şey yok. İlk turda spin attık. O zaman ikinci yarışa geçelim. İnşallah ikinci yarışta daha güzel geçer. Evet, ikinci ranked lobimizdeyiz. Suudi Arabistan Cidde pisti geldi. Sevdiğim pistlerden bir tanesidir. Burada beni geçecek, bu lobide geçecek kimse yoktur diye düşünüyorum. Ama tabii spin atmamak önemli. İtalya Monza'da da pole almıştık ama ardından spin attığımız için sıkıntılar olmuştu. Bakalım bunda inşallah böyle bir hata yapmayacağım diye düşünüyorum. Ve hem silver'ımız yükselecek hem de safety ratingimiz yükselecek diye düşünüyorum. O zaman hadi yarışa geçelim. Evet, Cidde'de Suudi Arabistan pistindeyiz. Ranked lobby'deyiz. Bakalım ikinci e, yarışımız bu Ranked Lobby'de bu videodaki. Umarım silver'ımızı ve safety ratingimizi bu yarışta yükseltiriz. Hadi bakalım, yarış başlıyor.
Ya öyle bir şey yok ama ya. Yani gerçekten bütün kanadım kırıldı yani. Hafif bir tarafı kırılsa yine iyi de her tarafının kırılmış olması.
Yellow flag.
Evet, maalesef böyle bir yarış oluyor.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track.
Bakalım daha buradan ne kadar yükselebileceğiz.
No overtaking through the yellow flags.
Ranked lobileri, e, hani tamamen sizle oynuyorum.
There's a new strategy available on the M F D.
Hani o yüzden yarışlarda ne olursa olsun bu yarışa tekrar başlamayacağım. Veya yeni bir Ranked lobby dönmeyeceğim. Ranked lobileri sadece dediğim gibi YouTube kanalım için oynuyorum. Yani bu yarışta bitireceğiz ve safety ratingimiz veya, e, derecemiz ne kadar yükselmiş onu da göreceğiz. Bu arada yedinciliğe kadar yükseleceğiz galiba. Kanadımız komple yok. Onu da göstermek istiyorum. Tamamen kırmızı, yani bu yok anlamına geliyor. Burada B T geçerim diye düşünüyorum. Sağ tarafı aldım bir anda. Duvara çarptı kendisi ama benlik hiçbir şey yok orada. Evet, B T yarışçı kaldı. Gerçekten çok ilginç. Şu an altıncılığa kadar yükseldik. Safety ratingimiz düşmese bari. Yani görüyorsunuz kanadımız hiç yok. Ama Formula bir yirmi iki oyunu buna izin veriyor. Yine düzgün bir şekilde dönüş yapabiliyoruz. Yani tam düzgün olmasa da yine bayağı dönüyoruz. Burada mesela zorlandık. Ama bu kadar zorlanmak da hiçbir şey yok. Ama gerçek oyunda da bu böyle. Yani gerçekten doğru yapmışlar diye düşünüyorum. Hatırlarsanız bir yarışta Leclerc kanadının bir tarafı hiç olmamasına rağmen daha hızlı turlar attı. Hatta Hamilton'la Perez'le bayağı yarıştı mesela. O yüzden gerçekçi olmuş diye düşünüyorum bu kanat olayı. Şimdi yarışımıza odaklanalım. on saniye fark var ama hani neler olabileceği önde belli olmuyor. Bakalım, umarım yetişiriz öndekilere. dokuz nokta yediye kadar indirdik ama tabii kısa bir yarış olduğu için üç buçuk tur kaldı şu an. Bakalım ne kadar yetişebileceğiz.
Bir saniye indirdik bir virajda. Karsuna'ya yetişeceğiz muhtemelen ama Firel'den emin değilim. Güzel hızlandık burada. Burayı normalde kanadım olsa daha stabil dönerim. Kanattan dolayı zorlandığım en zor virajlardan bir tanesiydi o. altı nokta altı. Hızlı bir şekilde yetişiyoruz bakalım. Son iki buçuk tur. Daha ne kadar yetişebileceğiz? Orta ikide basabildiğim kadar basıyorum. yüzde otuzlara kadar düşmüş. Oradaki curb zıplatıyor. Formula bir yirmi bire göre daha böyle bir kaldırmışlar curb'ü sanki. Zıplatıyor ve size spin attırmanıza neden oluyor. O yüzden oradan geçerken dikkatli olmak lazım. dört nokta iki saniye. Gayet güzel ama tur sayımız yetecek mi çok emin değilim. iki tur kaldı. Overtake'imiz de kalmadı. Bayağı bastırıyorum şu an. Evet, bu virajda maalesef kanatsızlıktan dolayı çok zorlanıyorum. Ama önde pilotu görüyoruz artık. Evet, burada ceza almamamız, daha doğrusu uyarı almamamız güzel. iki saniye kaldı aramızdaki fark. Beşinciliğe göz kırptık sanki. Overtake'i biraz biriktirmek istiyorum şu an. Bu curve de öyle biraz zıplatıyor. O yüzden üstünden geçerken dikkat etmek lazım. Cidde'nin curb'lerini öyle yapmışlar. bir nokta üç saniye. bir nokta iki. Bakalım D R S alabilecek miyiz? Evet, D R S aldık. Gayet güzel haber. Ama burada geçmeyeceğim. Overtake'i kapattım. O yüzden bir ara açmıştım. Tekrar kapattım.
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Evet, görüyorsunuz yani aslında bir önceki virajda yaptığı hareketten anlamam lazımdı. Ee, beni öldürmek istedi ve öldürdü, başardı. Kendisini tebrik ediyorum, alkışlıyorum. Ya bunu yaparak ne elde ediyorlar bilmiyorum. İşte safety ratingimi bu yüzden yükseltmek istiyorum. Yani burada fren testi uyguladı bana ve beni yok etti. Yapacak bir şey yok. Bu yarışta böyle geçsin diyelim. Cidde'de aslında bayağı hızlıydım. Yani bir sıra kaybetmişin geçmişin ne önemi var? Niye yarışı böyle yapıyorsun? Ama önemli değil. Bazıları da öyle keyif alıyor demek ki. Safety ratingimi ve rankımı gösterip videoyu kapatacağız. Evet, rankımız aynı kalmış. Ve safety ratingimiz de yükseliyor ve B'ye çıkıyoruz. Pardon, B'deydik, A'ya çıkıyoruz yanlış görmediysem. Hemen bakalım. Şu an B'de gösteriyor ama bir sonraki yarış A diye gösterecektir. O zaman yarışta yapacak bir şey yok. Öndekimden, öndekilerimden hepsinden hızlıymışım. Sadece birinci Flodu'dan yavaşmışım. O da tabii kanadım kırık olduğu için diye düşünülebilir. bir otuzun altına inerdim belki. E, kanadım kırık olmasaydı. O zaman benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.